Yerden Kerem. Oliveira topuk pası geçmedi. Atak devam edecek. Yunus Akgün kaleye baktı. Yunus! Harika attı. Örümcek ağlarını aldı Yunus Akgün. Çok klas bir bitiricilik. Yunus Akgün'ün golüyle Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Kaleyi bulan ilk şutta harika bir gole imza atıyor. Galatasaray adına Yunus Akgün. Bir önceki maçta da MOL Fehervar maçında da Galatasaray taraftarını belki de umutlandıran, heyecanlandıran baş aktördü Yunus. Bu maçta da çok klas bir gol atıyor. Tekrar izleyeceğiz Orhan.
Ya harika bir bitirici vuruş.
Nefis.
İnanılmaz. Nefis. Gerçekten nefis. Bu nereden bakarsak bakalım hazırlık kampının belki iki maçı kaybetti ama yeni transfer gibi de bakabiliriz Yunus Akgün'e. Her ne kadar Galatasaray'ın kiralık oyuncusu.